Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boğa piyasası daha ne kadar sürecek, Ocak'tan sonra Bitcoin ne olacak gibi konular hakkında konuşacağız. İlk olarak bahsetmek istediğim başlık bu arkadaşlar. Bitcoin fiyatı bugün 96.000 dolarda sabit dururken altcoin'lerde henüz rally başlamadı. Bunun sebebi ne? Biraz bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bitcoin yatırımcılarının ABD politikası ve Donald Trump'ın yönetiminden kripto paralara ilişkin daha fazla ipucu beklemesiyle %0.3 artışla 96.418.1 dolara yükseldi. Ancak son zirvelerin altında kalmayı sürdürdü ve 90.000 ila 100.000 dolar aralığında işlem görmeye devam etti. Trump Amerika'yı kripto merkezi yapma vaadiyle dikkat çekmekte. Ayrıca düzenlemeleri SEC yerine emtia vadeli işlemler ticaret komisyonuna da kaydırmayı düşünüyor. Bitcoin ulusal rezervi oluşturmayı da planlıyor. Ancak bu vaatlerin uygulanabilirliği konusunda hala belirsizlikler olduğunu söyleyebiliriz. Hükümetin Bitcoin satışına ilişkin endişeler ve ABD faiz oranlarına dair ipuçları da piyasalarda temkinli bir havaya neden oluyor. Bunların da yanı sıra arkadaşlar Ethereum %0.9 arttı bugün. XRP %1 düşüş kaydetti ve Solana'da %3.9 artış gösterdi. Cardano'da %5.4 değer kaybı yaşadı. İkinci başlığımızda birazcık Bitcoin'in hikayesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. 15 yıl önce 12 Bitcoin'in 0.01 dolarlık işlemi gerçekleştirildi demiş. Bakalım neler olmuş arkadaşlar 15 yıl öncesinde. Bitcoin 15 yıl önce sadece 0.01 dolara 12 adet satın alınabilirken bugün büyük bir değer artışıyla 95.504 dolardan işlem görüyor. Bitcoin tarihçisi Peter Rizzo bu ilginç bilgiyi paylaşarak kripto paranın kaydettiği inanılmaz ilerlemeyi vurguladı. 2009'da Satoshi Nakamoto tarafından başlatılan Bitcoin'in fiyatı ilk yıllarında sıfıra yakınken 2011'de ilk kez 1 dolara ulaştı. Daha sonra 2013'te 1100 dolar, 2017'de 20.000 dolar ve 2021'de 69.000 dolara kadar çıktı. En son 22 Kasım'da 99.728 dolarla rekor kırarak 100.000 dolara yaklaştı. Bitcoin'in tarihi kripto piyasasının hızlı büyümesini ve benimsenmesini gözler önüne sürdüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Son olarak da XRP'nin günlük olarak %10 düşüşünden, değer kaybından bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. XRP endeksinde salı günü 10.28'de 2.42 dolardan işlem görürken gün içinde %10.32 düştü. Bu 3 Aralık'tan bu yana en büyük tek günlük yüzdelik kayıptı arkadaşlar. Aşağı yönlü hareket XRP'nin piyasa değerinin 142.94 milyar dolara veya toplam kripto para piyasa değerinin %4.15'ine düşürdü. En yüksek seviyesinde XRP'nin piyasa değeri 155.28 milyar dolardı. XRP son 24 saatte 2.32 dolar ile 2.89 dolar aralığında işlem gördü. Son 7 günde XRP %84.66 değer kazanarak değer artırdı. Yazının yazıldığı zamana kadar geçen 24 saatte işlem gören XRP hacmi 48.79 milyar dolar veya tüm kripto paraların toplam hacminin %16.77'siydi. Son 7 günde 1.35 ila 2.89 dolar aralığında işlem gördü. Mevcut fiyatıyla XRP 4 Ocak 2018'de ulaştığı 3.29 dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesinden bu yana %26.36 aşağıda olduğunu söyleyebiliriz. Kripto Para ticaretinin başka yerlerinde Bitcoin Investing.com endeksinde son olarak %0.42 düşüşte 95.921,8 dolardan işlem görüyor. Ethereum Investing.com indeksinde %1.91 kayıpla 3571.31 dolardan işlem görüyor. Bitcoin piyasa değeri olarak 1.89 milyar dolar veya toplam kripto para piyasa değerinin %55.10'u iken Ethereum piyasa değeri ise 432.24 milyar dolar veya toplam kripto para piyasa değerinin %12.54'ü olarak gerçekleşmiş olarak gözüküyor arkadaşlar. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirteyim. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.